Herkese merhaba, Microsoft Flight Simulator'ın yeni çıkan Sim Update beş yani performans güncellemesindeyiz. Bu videoda biz sadece Samsun Çarşamba Havalimanı uçacağız ama videoda sağ köşede, sağ üst köşede performansı göreceksiniz çünkü performans arttı biliyorsunuz. F P S arttı. Şu an Fly-by-Wire'ın uçağını kullanıyoruz, yani A üç yüz yirmi Neo. Buradaki performans o yüzden uçaktaki bazı sıkıntılara rağmen daha iyi, kokpitte daha yüksek F P S alabiliyorsunuz aprondayken. Ama tabii yaklaşırken mesela dün akşam Londra Heathrow'a indiğimde yirmi üç F P S falan görmüşüm, o civar takılmıştı. Çünkü büyük bir havalimanı, büyük bir ortam. Ama Ankara'da işte Esenboğa'da böyle bir yerde, en azından benim uçtuğum yerlerde kırk yedi F P S vermiş kokpitte bu şekilde durur vaziyette harika bir şey. Uçarken de daha fazla F P S veriyor ve hani kırkın üzerinde, ellinin üzerinde iki K'da yüksek ayarlarda beni tutuyor, tutmaya çalışıyor. Yani performans olarak çözülmüş durumda çoğu şey. Büyük bir sıkıntı vardı, o giderildi. Ben şimdi videoda onlara girmeyeyim. Bundan sonraki videoda daha detaylı olarak bakarız diğer olaylara, özelliklere, gelen şeyde, yeniliklere. Şimdi Samsun Çarşamba Havalimanı'na gideceğiz. Çünkü orası yeni yapıldı, yeni çıkan bir senaryo eklentisi. Arda Güler ve Kerem Gezmiş hazırladı. Ben taksi yapacağım. Pushback yapıp taksi yapacağım. Ondan sonra da kalkacağım. Fly by Wire'ın hala bazı sıkıntı var. Yani kamerayı döndürürken evet daha rahatız şu an F P S yüksek olduğu için. Çünkü, çünkü yirmi F P S ta-, saçma bir şekilde takılı kalabiliyordu. Yani anlamıyorsun olayı. Yani otuz F P S'in altında hep sürekli sürekli bir can çekişiyor bir vaziyetteydi C R J'ye göre. C R J daha iyiydi performans açısından. Şimdi biraz daha rahatız, yani bayağı bir rahatız. O yüzden, e, daha çok uçulabilir ama işte bazı eksikler olduğu için Phoenix A üç yüz yirmi bekliyoruz o yüzden. Ve P M D C de yedi yüz otuz yediyi çıkarınca yaz sonunda işler düzelecek artık bu haftalarda, yani bir şeyler olacak, gelişmeler yaşanacak.
Gördüğünüz gibi kalkışta F P S otuzun altına inmiyor ve sürekli kırkın üzerinde kalıyor ve şu an havalandık. Artık yukarıdayız. elli F P S'in üzerinde takılıyor ve bu da artıyor sürekli, daha rahat bir şekilde bize hani simülatörü sunuyor. Daha sonra inceleyeceğiz ama yani ben memnun kaldım güncellemeden. Zaten bunu göstermişlerdi. Bir kritik bir sorun vardı. Onu çözdüler bu güncellemeyle, bir yıldır yaşadığımız. Aslında biraz da Microsoft'un bir ürüne yakışmayan bir sorun vardı. Yani Windows onların vesaire vesaire işte sayın, e, kafanızda. Maalesef istenen şekilde de değildi Microsoft Flight Simulator'ın performansı ve diğer ayrıntıları. Şimdi düzelttiler. Bundan sonra ileride daha farklı şeyler bekleyebiliriz elbette performans için. Tekrar herkese merhaba. Şu an Avza Waypoint'e geldik. Burada alçalmaya başlayacağız. bir üç pistine ineceğiz. Normalde Arnev üç bire vermişti ama rüzgar zaten pek olmadığı için I L S yaklaşma yapabiliriz. Çarşamba volundan geçeceğiz, yani havalimanı üzerinden geçeceğiz. Ondan sonra dönüp ineceğiz. Umarım bir sıkıntı çıkmaz ama şu an uçak tırmanma nedense ya. Bir sıkıntı var sanırım ya, bilmiyorum. yirmi yedi bin fite çıkması gerekiyordu aslında hızlı bir şekilde ama çıkmadı. Ben de zorlamadım. Ama sıkıldık artık bu <laughs> biraz hani bu olaylardan. Bunlar da bir sürü şey getirdiler ama yine güzel şeyler geliyor ancak işte bu Fenix A üç yüz yirmiyi görünce o C E O olacak, Neo modeli değil. Fark etmez zaten Flight Factor A üç yüz yirmiden bildiğim için sıkıntı çekmeyeceğim ama o çıkış tarihi tabii daha var ona ya. Ona Bir ay değil de ondan sonra bakacağız. Hani sonbaharda o kesin çıkacak ama bilmiyorum, yakında zaten tanıtımda falan sürüyor. P M D G de yakında başlarsa zaten rahatlarız ama hani C R J ile bu uçuşu yapmak çok daha kolay çünkü T O D var, Old noktaları var. Yani bir sürü olay olduğu için daha doğru düzgün alçalıp yükselebiliyorsunuz. Salty bile yedi yüz kırk yediye direct ve oldu ekledi ama henüz denemedim. Sim Update beş çıktığı için son güncelleme aslında biraz sıkıntı çünkü adapte etmekte bazı eklentiler zorlanıyor. O nedenle biraz, e, işler karışık. üç bin fite alçalacağız. Bakalım nasıl yapacak. Şimdi son bacağa geldik. Biraz tabii geç alçaldık yine. Ama sıkıntı yok. Rahat uçuyoruz. Performanslı uçuyoruz. Güzel bir uçuş videosu oldu. Daha rahat yani. O, o önemli bir olay İnsanlar için. Işık bug'a girmiş ya. Geçen de başka bir uçakta olmuştu.
One thousand.
Autoland yapacağız. Niye? Dış kamerada olacağım. Çünkü orada yeni iniş duman efektleri falan var biliyorsunuz. Touchdown sırasında işte artık bütün bu arazilere iniş efektleri geldi. Görsel efekt editörü zaten başlamıştı. O nedenle daha güzel bir gerçekçi atmosfer oluşuyor. Görüntü oluşuyor artık bütün arazilerde. Tabi bundan sonraki videolarda zaten öyle göreceksiniz ama önce bir böyle gösterelim. Çünkü replay sistemi şu an orijinal olarak yok. İleride gelecek eklenti var ama o da şimdi crash falan verdirmesin diye, çünkü uğraştım bayağı, crash verdi.
O yüzden kurmuyorum. Onunla açmıyorum. Full flap yaklaşıyoruz. Samsun Çarşamba Havalimanı.
Hundred. Minimum.
Ha, garip oldu ama hani dumanı az çok gördünüz zaten. Şimdi buradan hemen geri döneceğim. Aha, ışıklar bozuldu ya bildiğin. Yani bendeki bir grafik ayarından mı kaynaklayacağım da baya baya uçaklarda bu sıkıntı var. Yani bu görüyorsunuz şu an. Taksi ışıkları, landing ışıkları böyle bir saçma oluyor, bilemiyorum. Bayağı bir görüntüyü bozuyor. Yani böyle büyük güncellemelerde olabilecek bir şey bu. Default uçaklarda da var. O yüzden sadece eklenti özel bir şey değil. Bir gariplik var yani. Bende de olabilir, bilemiyorum. kırk F P S'in üzerinde şu an iniş yaptık gördüğünüz gibi. Yani performansı özellikle hani böyle yerlere uçuyorsanız, hani büyük yerlere uçmuyorsanız zaten çok daha performanslı bir uçuş oluyor ve, ve Heathrow'a gittiğinizde orada F P S düşse, düşse de aslında kurtarıyor yine. Çünkü büyük havalimanlarında optimizasyon yapıldı. Ama yine de öyle büyük alanlarda problem oluyor ve multiplayer de üzerine eklerseniz aslında multiplayer pek de bir sıkıntı değil ama yine de etkiler. Ve bu arada gerçek hava trafiği bir önceki güncellemede artırılmıştı. Ancak bu güncellemede bug'lar var, sıkıntılar var. A I trafiği mesela açmayın diyorlar ve gerçek hava trafiği de şu an azalmış durumda simülatörde. Burada da çıkmasa da diğer taraftan hani çıkmıyor artık. Çok çıkıyor çünkü bir önceki güncellemede ama Sim Update beş bir kilometre taşı aslında birinci yıl dönümü aynı zamanda. Tabii on sekiz Ağustos çıktı ama Temmuz ayında zaten kapalı betası falan başlamıştı hani şey olarak. Birinci yıl dönümü. Ve Samsun Çarşamba Havalimanı'na geldik. Başka havalimanları da geliyor bu arada. Yapılıyor şu an. Güzel yerler gelecek ama biraz böyle Karadeniz tarafında olacakmış gibi hep sanırım sadece. Şimdilik.
F P S'e o kadar takılmayın. Yani bunu akıcı verebilmesi iyi. Yani o stabil hali önemli bizim için ondan. A T C Tower orada. Ana terminal binası burada. Ne varsa onu yaptılar. O yüzden e, bazı şeyler garip gelebilir ama e, ufak havalimanları böyle maalesef. Hani herkes böyle daha spesifik şeyler ister ama kırk F P S'in üstündeyiz. Şöyle e, bir dolaşalım bakalım. Hani F P S göstergesi kalacak. A T C Tower'ın içinde bir, hani bu kulenin içinde bir görüntü yok bu arada. Ya şey olarak güzel. Nasıl diyeyim? Ortamı yine aktarmışlar. Bütün modeller kullanılmış. Özel modeller de var. sekiz K kaplamalar da var hatta. Hani park yerlerini tut, ışıklandırmasına kadar, çevre düzenlemesine kadar. Ee, Samsun Çarşamba Havalimanı, bazı havalimanları mesela hala olmasa bile yani birebir kalitede gelmiş durumda çünkü yapılıyor yani bir sürü havalimanı gördüğünüz her işte ay, her ay bir havalimanı çıkıyor. Herkese ne sağlık. Ben şimdi bundan sonra Sim Update beşin videosunu çekeceğim ama tabii uçmaya devam edeceğiz. Çünkü bir şeyler düzeldi. Otobüsler de bu arada gerçek aslında. Gerçek görüntüye bakarsanız bu otoparkın ve işte bu arka tarafın girişin birebir işte aktarılma çalıştığını anlar, görürsünüz, anlarsınız. Burası zaten diğer hangarlar sanırım, depolar, mepolar, çeşitli yerler. Onları da aktarmışlar. Sonuçta bunlar otojen modeller, otojenerik diyelim ya da e, birebir olmasına gerek yok ama e, güzel olmuş durumda. Yani birebir benziyor zaten aynı şekilde. Şimdi bazı havalimanları şu yüzden önemli. Bazıları böyle garip yani hani. Ha, çok çünkü şey çıktı M S F S'de açıkçası. Çok böyle yani kervanın geçmediği böyle garip garip şeyler çıktı. Havalimanları çıktı ama yapıldı işte, ne güzel. Uçabiliyorsunuz en azından. Video açıklamasında indirme bağlantısı var. Görüşürüz bir sonraki videoda. Hoşça kalın.